Programımıza hoş geldiniz. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin hazırladığı Müsned isimli hadis kitabında kendisi fetvalarını bu hadislere dayanarak hazırlamış ve bu şekilde Hanefi mezhebinin düsturlarını ortaya koymuş. Sahabelerin aktardığı, çünkü kendisi tabiindendir. Hazreti Peygamber'i gören sahabelerden hadisleri aktarıyor. Bu manada bakıldığında birinci elden hadis aktaran bir kişi gibi mesela olaya bakılabilir. Kendisinin hazırladığı Müsned kitabında bazı hadisler var ikindi namazı ile ilgili. Onları bugün inşallah inceleyeceğiz. Birinci hadis şu. Peygamber Efendimiz şöyle söylüyor. Bekkiru bi salatil asri diye ifade ediyor. İkindi namazını diyor erken vakitte kılın diye söylüyor. Bunun sebebi bir arkadaki hadiste biraz daha anlatılacak. O hadiste şu şekilde. Bekkiru bi salatil asri fi yevmin gaymin fe inne men fatehu salatel asri hatta tağrube şemsu fakat habite amaluhu. Şöyle ifade ediyor. Hava kapalı olduğu, bulutlu olduğu gün ikindi namazını erken vakitte kılın. Çünkü güneş batmış olup amelleriniz boşa gitmiş olabilir. Burada ikindi namazının özel bir boyutu olduğunu ifade ediyor bu hadis. Yani diyelim kişi o gün sabah namazını kılmış olabilir, öğle namazını da kılmış olabilir. Fakat ikindi namazı tabiri caizse o günün aslında tabiri caizse trafosu gibi diğer namazların verdiği nurlar aslında o ikindi namazının nuruna bağlıdır diye bu hadisten böyle bir şifreyi alıyoruz. Bu manada bakıldığında ikindi namazı tabiri caizse işin usaresi, özü gibidir ki asır kelimesiyle de usare kelimesi aynı kökten geliyor. Yani özünü kaybeden bir gün tabiri caizse ruhunu kaybetmiş bir gün hükmündedir ve o gün yapılan şeyler de aslında ruhunu kaybetmiş olur. Ve bu manada bakıldığında aslında güne aslında ruh katan, tabiri caizse gündeki ibadetleri ruhlandıran ve onlara bir manada ihlas katan aslında ikindi namazdır diye algılayabiliriz. Üstad Bediüzzaman'ın tabiriyle kişinin tam dünyevi bir algıya kapılacağı zaman dilimi ikindi namazı vaktidir diyor. Çünkü diyor, dünyevi meşgalelerin diyor tam yoğunlaştığı bir zaman dilimidir. Bu açıdan bir insanın kalkıp ikindi namazına yönelmesi ve ikindi namazına da hakkını verecek şekilde işin usaresini, özünü, öz suyunu çıkartacak derecede o namazı hakkıyla kılması aslında gerçekten kişinin Allah rızası için namazı kıldığını gösteren bir boyut taşıyor. O yüzden buradaki şifresi şu: O namazını kazaya bırakan bir kişinin aslında diyor, o aslında diyor, o gününü diyor, o öldürmüş hükmündedir. Tabiri caizse günün bir ruhu varsa, günün bir hayatı varsa, o günün hayat kaynağı tabiri caizse kalbi aslında ikindi namazı oluyor. Bakara suresindeki Hafizu ale salavati ve salatel vusta ve kumu lillahi kanitin ayetinde namazları muhafaza edin, özellikle orta namazı muhafaza edin hadisinde başka hadislere dayanarak Efendimiz o orta namaz ikindi namazdır diye dediği rivayet ediliyor. Bu manada bakıldığında tabiri caizse ortası iki, diğer dört vakitin ortasını sağlayan namaz olduğundan o ortadaki unsur tabiri caizse zincirdeki tesbihin ipi gibi olduğundan o ip koptuğunda tesbihin taneleri de aslında dağılmış oluyor. Bu manada bakıldığında aslında namaz bir cemdir, toparlayıcıdır, toplayıcıdır. Fakat ikindi namazı cemleri de cem eden bir cemdir. Bu manada bakıldığında ikindi namazı cuma namazının bir açıdan gölgesi mahiyetindedir kişinin ibadetleri noktasında. Nasıl ki cuma namazına bu manada 3 hafta gitmeyen, kasten gitmeyen kişinin kalbi mühürlenirse, işte aynı şekilde bu manada ikindi namazını da bu manada kasten kazaya bırakmak aslında kendi ibadetlerini bir manada iptal etmek anlamına geliyor. Sadece kaybı diyor burada da sınırlı kalmaz diyor Efendimiz. Kendi yaptığı amelleri diyor heba etmez. Olayın daha başka boyutları olduğunu söyleyip şöyle söylüyor. Men fâtethu salâtel asri keennema vetere ehlehu. Kim ikindi namazını kılamaz, kaçırırsa, fevt ederse diyor, evini, ailesini ateşe atıp yakmıştır diye buyurdu. Bu manada bakıldığında sadece kişinin manevi cephesiyle alakalı bir boyut değil, ne zaman bir insanın ailesi bu manada ailesini ateşe atmış gibi bir boyut sergiler bir kişi, ne zaman kişinin kazancı haramlık boyutu elde ettiğinde, bu boyutta bakıldığında aslında kişinin günlük kazancına kutsiyet boyası çalan, ona helallik damgası vuran aslında sır o gün kıldığı ikindi namazıdır. İkindi namazını kılmadığında diyor hadiste Efendimiz Aleyhisselam, o günkü kazancı diyor aslında diyor haram damgası yer. Bu açıdan o haram kazançla beslenen evini de ailesini de çoluk çocuğunu da aslında kursağından haram lokma geçirmiş olacağından dolayı onları da aslında ateşe atmış gibi bir duruma düşer diyor. Bu boyutta bakıldığında sadece kişinin kendi ahiretini helak etmesi, heba etmesi meselesi değil, kişinin aynı zamanda kazancını da haramlaştıran ve bu manada kişinin aile fertlerine bu manada haram lokma yedirten bir boyut bulunuyor ikindi namazını kılmamakta. Yine aynı mevzuya geliyoruz.
Çünkü kişi ikindi namazına dikkat etmediğinde aslında kazancını Allah rızası için kazanan bir kazanç olmaktan çıkartıyor. Kendi dünyevi hayatını devam ettirmek için elde etmeye çalıştığı bir kazanç haline dönüştürüyor. Bu boyutta bakıldığında aslında cumartesi gününün yasağını çiğneyen Yahudilere benzeyen bir durum sergiliyor. Nasıl ki onlar o cumartesi gününe karşı hürmetsizlik ettiler. O gün ibadet etmeleri lazımdı. Kazançlarını aslında kazanç yapmamaları lazımdı. İşte aynı şekilde ikindi namazının bulunduğu süreç içinde bir an var ki o namazı kılması gerektiği anı maddiyat peşinde koşturarak kazaya bırakan bir kişinin kazancı o gün diyor haram olmuştur diye Efendimiz burada bir işarette bulunuyor ki aile fertlerini de ailesini de aslında yıkmıştır gibi meseleye bakması lazım diye ifade ediyor. Fakat ikindi namazına ve ikindi namazın diğer bir sır boyutu da şu, yine İmam-ı Azam Hazretleri'nin aktardığı bir hadis şöyle: İkindi namazına riayet eden ve ikindi namazıyla aslında gününün bütün namazlarını bu manada ihya eden bir kişi için şöyle bir müjde var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, Arapçasıyla da okuyalım ki Efendimizin kutsi sözleri duyulsun. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh diyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, innekum seteravne rabbekum kema teravne hazel kamere leyletel bedri la tugamune fi rüyetihi fenzuru ella tuğlebu fi salavati kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Dolunayın olduğu gecede ayı gördüğünüz gibi Rabbinizi göreceksiniz. Onu görmede, onu hiçbir şeye benzetmeden göreceksiniz. Sabah ve akşam, güneş doğmadan önceki ve gün batmadan önceki namazları kaçırmayın diyor. Bunlar diyor nelerdir? Aslında fecir namazı, sabah namazıyla ikindi namazıdır. Ve aslında gün 5 vakit namazdan meydana geliyor. Bu 5 vakit namazı şöyle bakıldığında bu hadis aslında Salatul Vusta'yı iki türlü algılanabileceğini söylüyor. İslam'a göre gün akşamla başlar. Yatsı ikinci namazdır. Üçüncü namaz sabah namazıdır. Dördüncü namaz öğle namazıdır. Beşinci namaz ikindi namazıdır. Bu boyutta bakıldığında aslında orta namaz sabah namazına denk gelir. Diğer bir boyuttan bakıldığında ise Güneşin doğuşu itibariyle meseleyi ele alırsak sabah namazı birinci namazdır, öğle namazı ikinci namazdır, ikindi namazı üçüncü, akşam dört, yatsı beşinci namazdır. Takvimlere göre, güneş takvimi, ay takvimine göre meseleyi ele aldığımızda, işte bu boyutta bakıldığında da ikindi namaz orta namaz oluyor. İşte burada diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, orta namaz diyor ikisinden birisidir. Sen diyor orta namaza diyor dikkat edersen, bunları diyor kaçırmamaya çalışırsan hem ehlini korursun, hem kendi amellerinin boşa gitmesini engellersin, hem de bu manada Cenab-ı Hakk'ın rüyeti makamına çıkabilecek bir boyutu elde edersin diye söylüyor. Orta namaza dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer boyutu şu, burada amellerin boşa gitmesi tabiri var. Bu tabiri Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili kullanıyor. Bir kişi diyor, onun diyor sesinden daha fazla sesinizi yükseltmeyin. Yükseltirseniz diyor amelleriniz boşa gider diyor. Burada aslında şu var, hadislerde Efendimiz bildirmiş. Ben demiş, tabiri demiş, günün demiş ikindi vaktinde demiş peygamberliğe geldim. Nasıl ki diyor gün batacak, aynı şekilde diyor kıyamet kopacak diyor. Ben de diyor artık günün bitimine geldim. Yani diyor zamanın artık sonunda diyor peygamber olarak geldim. Ben diyor asır vaktinin peygamberiyim diye söylüyor. Şimdi hepsini beraber okuduğumuzda aslında yine benzer bir noktaya geliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asır vaktinin, yani belirli bir asrın ve kendisinden sonraki asırların peygamberidir. Bu asırların insanları namazla mükellefler, 5 vakit namazla mükellef olacaklar ve bu 5 vakit namazın da ruhu ikindi namazıdır. İşte aynı şekilde bu ikindi namazının sırrı olan bir hadise var. O da ihlas meselesi ve Hakk'ın huzurunda hiçliğini hissetme ve bu manada Allah'ın rızasını gözetme meselesidir. Bu manada Allah'ın rızasını gözetip Allah'a bu manada hürmet edildiği gibi onun Resulüne de bu manada hürmet edilmesi gerekiyor. Bir insanın bu manada diyor ayette ifade edildiği gibi birbirinize bağırıp seslendiğiniz gibi ona diyor bu şekilde seslenip bağırmayın diyor. Amelleriniz boşa gider, farkında bile olmazsınız. İşari manada meseleyi ele aldığımızda da bir kişi kalkıp da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söz söylediği bir konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünden öteye bir söz söylemeye kalkarsa orada da amellerini boşa götürür. Veyahut da diğer bir boyutta bakılınca da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı incitecek bir şey söylediğinde de amellerini boşa götürecek derecede bir duruma giriftar olur ki farkında bile olmaz bunun. Bu manada bakıldığında Ayette Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'ın özel bir konumu olduğunu bildiriyor. Evet, asır vaktinde ikindi namazını kılmakla mükellefiz. Asır vaktinin peygamberi olan Efendimiz Aleyhisselam gelmiş. Biz ona tabiiz. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın orta namaza riayet ettiğini, dikkat ettiğini biliyoruz. Hem sabah namazı hem orta namaz. Onun rehberliğinde bu şekilde bizler de orta namaza dikkat edersek hem ailemizi haram lokma yemekten kurtarmış oluruz, hem Rüyetullah makamına çıkabilecek derecede bir hakka karşı samimiyeti ve ihlası elde etmiş oluruz. Hem de Efendimiz Aleyhisselam'ın da rızasını ve şefaatini kendi üzerimize celbetmiş oluruz. Cenab-ı Hak cümlemizi bu şekilde yaşayan şuurlu kullarından eylesin. El Fatiha.